Estetik ve Sağlık devam ediyor. Evet, bir ayağımız Türkiye'de, bir ayağımız da Almanya'da. Tabii bu halde ayaklara da dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden stüdyomuzda Doktor Adem Erdoğan var. Ayak ve ayak e, cerrahisi ile ilgili bize bilgiler verecek. E, Sayın Neslihan Özşenler de e, yayının devam eden bölümünde Almanca sorularımızı e, yöneltecek Adem Bey'e.
Merhaba.
Bir de kısa bir V T R hazırladık. İsterseniz stüdyomuzda sohbetimize başlamadan V T R'mizi izleyelim. Almanya'dan yayınlanan tek sağlık programı Hashtag Estetik ve Sağlık'ta bu hafta. Cinderella estetiği olarak bilinen ayak estetiği hakkında operatör doktor Adem Erdoğan bilgilerini aktaracak. Güzellik bazen sabır gerektirse de bazen çok hızlı etkiler de istenebiliyor. Peki hızlı güzellik mümkün mü? Medikal estetik hekimi Nuran Şahin medikal estetiğe dair tüm detaylarla evlerinize konuk olacak. Hepsi ve daha fazlası az sonra Hashtag Estetik ve Sağlık'ta. Evet, konuğumuzu tanıdık tekrar. Konumuzla ilgili V T R'miz de yayına hazır ve izliyoruz. Cerrahi, ilaçla ya da başka tedavi yöntemleriyle iyileştirilemeyen hastalıkların, yaralanmaların, vücuttaki yapı bozukluklarının ameliyatla onarılmasına ya da hastalıklı organı kesip çıkararak iyileştirilmesine dayanır. Tıbbın en eski dallarından biridir. Cerrahide bilgi ve becerinin bir arada bulunmasından dolayı hem bilim hem sanat olarak kabul edilir. Genellikle lokal anestezi veya genel anestezi altında uygulanmaktadır. Önceleri cerrahi aşağılanan bir dal olmasına karşın barutun bulunmasıyla on dördüncü yüzyıl başlarında gelen savaşlarla cerrahide önemin artmasına sebebiyet verdi. on dördüncü yüzyılda berberlerle cerrahlar loncası birleşip aralarında anlaştılar. Bu anlaşmalar arasında berberler sadece diş hekimliği konusunda sınırlı kalıp cerrahlık yapmayacak, cerrah ise berberlik ile ilgili işlere karışmayacaktır. Çok ilginç bir tarihçesi olan cerrahlığın bir alanı olan ayak ve ayak bileği cerrahlığı konusunda ayak cerrahı operatör doktor Adem Erdoğan stüdyomuzda bilgilerini paylaşacak.
Adem Bey, dün programa hazırlanmak için saç tıraşı da oldum. Nasıl, güzel olmuş mu sizce <laughs> acaba?
Çok güzel olmuş, saatler olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, cerrahlığın da bu tarihçesinin bu şekilde gelmesi e, V T R hazırlarken de bizim için de ilginç bir bilgi oldu. E, o yüzden de e, bu e, V T R'nin devamında Almanca sorularımızla Neslihan Hanım'a topu atıyorum.
Çok teşekkürler Hüseyin Bey. Merhaba Adem Bey.
Merhaba Neslihan Hanım.
Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Doktor olarak, Almanca olarak.
Hı? Hı?
Wer ist denn Doktor Adem Erdoğan?
Ja, wer ist Doktor Adem Erdoğan? Der Adem Erdoğan ist äh, Facharzt für Chirurgie, hat sein Studium hier in Düsseldorf, äh, nicht hier in Düsseldorf, sondern in Düsseldorf äh, absolviert. Nach seiner Absolvation hat er seinen Facharzt in mehreren Kliniken durchgeführt und nach Erlangen des Facharztes für Allgemeinchirurgie hat er seinen Schwerpunkt ausgesucht und dieser Schwerpunkt ist äh, Fußchirurgie.
Warum haben Sie sich eigentlich für diese beiden Schwerpunkte der rekonstruktiven und ästhetischen Fußchirurgie entschieden damals?
Also die Fußchirurgie als solches ist äh, schon für sich äh, ein sehr spannendes Feld für mich. Und in dieser Fußchirurgie äh, haben wir Bereiche, die den ursprünglichen Zustand des Fußes wiedererlangen möchten oder wiederbringen möchten. Das ist der Bereich der rekonstruktiven Fußchirurgie. Was ich aber auch zusätzlich anbiete, ist die ästhetische Fußchirurgie, die hier in Deutschland weitgehend unbekannt ist oder noch in den Kinderschuhen steckt. In Amerika haben wir das schon seit zwanzig Jahren äh, etabliert. Und ähm, ja, vor zehn Jahren begann ich dann diese ästhetische Fußchirurgie hier auch etablieren zu wollen mit großem und durchgreifendem Erfolg.
Können Sie uns dazu kurz ein Beispiel geben, was so der ausschlaggebende Punkt war, wo Sie gesagt haben, jetzt ist da die Marktlücke, da habe ich jetzt einen Punkt erwischt, wo ich meine Zertifizierung wirklich dann auch ähm, ja, durchsetzen möchte?
Also ich war ja schon lange Jahre schon Fuß, als Fußchirurg tätig, hatte dann, es war eher so ein Schlüsselerlebnis, von dem ich auch gerne berichten möchte. In der Fachklinik für Fußchirurgie, wo ich damals als Chefarzt tätig war, äh, suchte mich eine Patientin auf, die eine Syndaktylie hatte.
Was ist eine Syndaktylie?
Was ist eine Syndaktylie? Eine Syndaktylie ist eine von Geburt an bestehende, also zusammengewachsene Zehen, die nicht äh, getrennt sind.
Oh, ja.
Und äh, sie wünschte sich eine Trennung dieser Zehen, weil sie sehr darunter litt.
Und wie jeder Chirurg habe ich sie halt gefragt, ob sie Beschwerden hat. Und das haben Syndaktylie-Patienten am Fuß nie. Und als sie äh, die Frage verneinte, sah ich keine Veranlassung, ihr operativ zu helfen. Aber in diesem Moment brach sie in Tränen aus und sackte förmlich zusammen. Und dann äh, änderte sich auf einmal die Situation. Die Situation kippte und ich befragte sie, was denn jetzt der Grund ist, warum sie jetzt so darunter leidet. Und sie erzählte mir, dass sie schon viele andere Ärzte aufgesucht hatte und ihre letzte Hoffnung ich gewesen wäre und sie sehr unter, unter diesem Zustand der Zehen leidet, dahingehend, dass sie sogar nicht barfuß geht oder auch am Strand sich nicht zeigt mit äh, freien Füßen, offenen Füßen.
Also war es ein Handicap für Sie?
Ein Handicap, ja, äh, ein, äh, ja, ein, eine, ein Handicap dahingehend, dass sie ihre, einen Teil ihrer Lebensqualität quasi vermisst.
Und das war dann auch der Punkt, wo Sie gesagt haben, diese Marktlücke oder diese Hilfe möchte ich gerne als Arzt leisten.
Ja, also ich habe dann der Patientin gesagt, dass ich nicht alle Türen schließe für sie und sie solle bitte eine Woche später wiederkommen. Und da ich bereits auch schon in der plastischen und Handchirurgie gearbeitet habe, kenn, äh, waren mir Techniken vertraut, äh, wie man äh, mit, ähm, ja, mit zum Beispiel Hauttransplantationen äh, oder anderen O P-Methoden äh, auch Glieder, Zehenglieder oder Fingerglieder trennen kann. Ich hatte äh, ihr gesagt, dass ich zwar noch nie eine Zehentrennung am Fuß durchgeführt habe, aber wenn sie es wünschte, ich bereit wäre, ihr zu helfen.
Und äh, das nennt man dann rekonstruktive Fußchirurgie oder ist das die ästhetische?
Das ist dann eigentlich die ästhetische Fußchirurgie.
Mhm.
Ästhetisch dahingehend, weil der Urzustand ja da ist.
Mhm.
Anders ist es bei Patienten, die beispielsweise eine, eine, einen Unfall erlitten haben und wo einzelne Zehenbereiche deformiert sind. Das geht dann in die rekonstruktive Fußchirurgie, wo man den Urzustand dann wiedererlangen möchte.
Alles, was also nicht angeboren ist, kann man auch ästhetisch wieder verschönern.
Nahezu alles, ja.
Mhm. Und welche äh, Risiken hat zum Beispiel auch so einen O P äh, oder kann es Komplikationen geben bei solchen Einsätzen?
Wie bei jeder Operation kann es immer zu Komplikationen kommen. Also es gibt nahezu keine Operation, wo sich nicht zum Beispiel Infektionen breit machen können, Entzündungen, Wundheilungsstörungen, Knochenheilungsstörungen.
Das sollte man immer in Betracht äh, ziehen. Ausschlaggebend ist aber der Punkt, wie wahrscheinlich ist dies? Und wenn wir in die Wahrscheinlichkeit gehen, in die Statistik gehen, sind die Komplikationsraten doch eher gering.
Mhm, das.
Müssen sie auch sein, sonst hätten wir als äh, Chirurgen äh, keine, äh, keine Begründung, warum wir diesen Eingriff dann durchführen möchten.
Mhm. Und übernehmen das die Krankenkassen, wenn man dann ähm, mit ihnen dann in Kontakt tritt und sich in der Erstberatung dann auch die Information einholt?
Also bei ästhetischen Eingriffen werden äh, nie äh, die Kosten erstattet, sei es auch die Nase oder Ohren oder wie auch andere Bereiche des Körpers, so auch am Fuß. Äh, bei medizinisch begründeten Problemen übernimmt das in der Regel die Krankenkasse.
Und was benötigen die Patienten, wenn sie sich für so eine ähm, Behandlung entscheiden? Also muss zum Beispiel ein Kostenvoranschlag gemacht werden oder Röntgenbilder gebracht werden?
Hm. Also in der Regel müssen Sie erstmal zu mir kommen. Als Fußchirurg, ich muss erstmal äh, eine Befunderhebung äh, machen. Das bedeutet, ich muss schauen, wo ist das Problem, ähm, wie kann man es lösen, kann man es unter Umständen auch ohne Operation lösen, denn diese, das muss man auch in Betracht ziehen und äh, auch als allererstes anbieten, wenn es möglich ist.
Welche mh, Therapien sind denn dann von Ihrerseits äh, vorzuschlagen?
Äh, also es gibt viele ähm, Erkrankungen oder Fehlstellungen oder Problembereiche am Fuß, die beispielsweise mit Physiotherapie gut zu lösen sind.
Also man muss nicht immer unters Messer.
Nein. Und wenn es diese Möglichkeit gibt, dann biete ich natürlich als allererstes erstmal diese Möglichkeit an. Operieren kann man immer noch im, äh, im Falle des Erfolgsversagens.
Burada ben araya girmek e, istedim. Şundan dolayı, çünkü Türkiye'de Cinderella estetiği olarak e, bu ayak estetiği genel bir e, adlandırılması var. Bu ayak estetiğinde Cinderella estetiği olmasından dolayı da aklımıza hemen Cinderella'nın hikayesi e, geliyor. E, biz e, bu Cinderella ayak estetiği olup istediğimiz normlardaki ayakkabı numarasına girebiliyor muyuz? Yani kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç gibi geniş seçenekli bir e, ayak numarasına sahip olabiliyor muyuz?
Şimdi Cinderella ameliyatları veya e, prosedürleri bir şemsiye terim olarak anlamak lazım. Yani belirli bir e, ameliyat yöntemi izah etmiyor. Çeşitli ve birbirlerinden farklı olan ameliyat yöntemleri izah ediyor. Örneğin yani e, geniş olan ayak e, şekilleri daraltma imkanları var.
Onların ameliyat yöntemleri ayrıdır. Uzun olan ayaklar var, parmaklar var. Onlar kısalma imkanları vardır. Onların da ameliyat yöntemleri değişiktir. Yani e, hastanın şeylerine, belirtilerine bağlı olan bir e, e, prosedürdür. O yüzden yani e, tek bir ameliyat yöntemi değildir. Bunu bir burada söylemek istiyorum. Çünkü e, geçmişte çok hastalarımdan sorular geliyor. Ben Cinderella ameliyatı istiyorum. Ama neyin nesi, ne problem var bilemiyor. Bilemediğim için ilk önce çağırmak mecburiyetindeyim. Evet, e, tabii ki e, başka, yani bayanların çok sor, sormuş olduğu sorulardan biri, ya efendim kırk, benim numaram kırk bir, otuz yedi giyebilir miyim ameliyattan sonra? Bun, bu, burada bu noktada bunu söylemek lazım. Tabii cerrahinin de sınırları vardır. Bir, en fazla iki beden kısaltma e, mümkündür. Ama ondan fazlası olmuyor. O, yani o bakımdan biraz e, şeylik olmak lazım, biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü bu sefer e, parmakların fonksiyonu kayboluyor. Zayıflıyor, kayboluyor. E, evet.
Ve iki numara da aslında çok güzel bir seçenek imkanı sunuyor. Yani kalıptan kalıba da ayakların değiştiği bir e, ayakkabı sektöründe ki topuklu ayakkabı ve diğer e, tarzdaki içine giyilesi, girilmesi gereken ayakkabı dizaynları da var çünkü. O yüzden de önem teşkil e, ediyor bu noktada o iki numara yine de o cerrahi e, sınırlarınız içerisinde.
Hı?
Ben bir Türkçe daha soruyla devam etmek istiyorum Adem Bey'e. Hazır e, güzel bir şekilde <laughs> sıcak akıyor.
Tabii ki.
E, peki bu ayakla ilgili bozukluklar doğuştan e, gelmeyen, yani yine ayakkabıya gelecek e, konu. Çünkü ne kadar e, ayakkabı seçeneği kendi alanımıza göre olmuş olsa da, yani işte ayakkabı numaramıza göre olmuş olsa da e, ayakkabı kalıplarının da ayakları duruşunu, görünüşünü deforme etme özelliği de var mı? Yani doğuştan sonraki süreçlerde yanlış ayakkabı kullanımı ayakta deformeye neden oluyor mu?
Şimdi ilk önden bunu söylemek lazım. E, ayakkabı, yanlış ayakkabı e, giyilmesi e, ayak problemlerine yol açıyor e, demek pek doğru değildir bence. Yani hep ayakkabılara suç kılmak doğru değildir. Çünkü e, problemler genelde ırsi bir problemdir. Yani e, ayakta olan e, şikayetler yüzde doksanında irsi yoluyla e, öne çıkıyor, ortaya çıkıyor. Yani bunu yani e, yanlış ayakkabı giyince bir problem çıkmaz demiyorum. Tabii ki yanlış ayakkabı, dar ayakkabı giydiğinizde e, mutlaka bir problem çıkar. Ama yani deformasyonun hepsini alırsanız yüzde doksanı irsiden kaynaklanan.
Evet. Şimdi e, yanlış ayakkabı diyorsunuz. Evet, ayak giydiğiniz ayakkabının e, şeyine bağlı tabii ki. Eğer dar ayakkabı giyiyorsanız o zaman belli ki e, ayağın iç ve dış kısmında orada bir kemik sürtüşmeye, cilt sürtüşmeye yol açar. Çok fazla kısa ayakkabı giydiğinizde bu sefer ne oluyor? Ayakkabıda parmaklar arkaya doğru itiliyor. Ondan sonra eğrilik, eğri bir pozisyon alıyor ve çekiç parmak anladığımız, bildiğimiz bir ham, Almancası Hammerzehe deformasyona sahip oluyor hastalar. Yüksek topuklu ayakkabıyı, yani günde sekiz on saat giyen bayanlar e, şu şekilde e, problem e, yaşıyorlar. Arka tarafta olan Achilles tendon bildiğimiz bağ kısalıyor ve ayak gitgide öne doğru eğiliyor ve sivri bir pozisyona sahip oluyor. Böyle olunca aşağıya doğru bir baskı e, oluşuyor. Yani o problemler var. Ama günde e, güncel e, çalışmamda ayakkabı e, nedeniyle problem olan hastaları az görüyorum.
Benim sorum bu kadar Sayın <laughs> Neslihan değil.
Yani bayanlar, yani bayanların güzel ayakkabılarını giymesine karşı değilim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Ee, gelelim.
Yalnız ölçülü tabii.
Ölçülü tabii.
Evet.
Evet.
Doğru, doğru.
Und was bekommen die Patienten nach der O P im, an Medikamenten zum Beispiel oder Materialien? Müssen die insbesondere ihren Fuß besonders gut pflegen danach, nach der O P?
Also der Ablauf ist in der Regel solcher. Die Patienten kommen in die Sprechstunde. Ich untersuche sie. Zu der Untersuchung gehört aber nicht nur, dass man den Fuß in die Hand nimmt, sondern dass man auch eine Röntgenuntersuchung durchführt. Und wenn man alle Einzel, also die einzelnen Informationen zusammengetragen hat, sucht der Fußchirurg die für die Patientin geeignetste O P-Methode aus. Dann muss ich äh, die Patienten darüber aufklären, welche Komplikationen und Risiken bestehen könnten. Und wenn das besprochen ist und die Patientin einverstanden ist, sie soll erstmal eine Nacht drüber schlafen, soll sich nicht sofort äh, entscheiden, das ist immer mein Rat, wird äh, ein O P-Tag äh, terminiert und äh, nach der Operation werden die Patienten selbstverständlich mit Schmerzmitteln versorgt äh, und kommen, wenn sie in der Nähe sind, in die Nachsorge zu mir oder zum, werden zum Hausarzt überwiesen.
Das heißt, in der Praxis werden die Operationen durchgeführt oder in der
Nein, nein, in der Praxis führe ich keine Operation durch.
chirurgischen Klinik?
Ich mache alle meine Eingriffe in einem sterilen Krankenhaus, also sterilen O P-Saal, äh, um das Infektionsrisiko so gering wie möglich zu halten.
Peki e, operasyon sonrasında e, ayakla ilgili deforme ile ilgili e, kişi ameliyat oldu.
Hı hı.
E, operasyon sonrası nelere dikkat etmesi gerekiyor veya iyileşme süreci, yani ayakların üstünde durma süreci e, ne kadar bir gün alıyor?
Şimdi o e, ameliyat yöntemden yönteme değişiyor. Misal örnek, e, bazı ameliyatlardan sonra e, bastonsuz gezme imkanı oluyor. Hastalara bir spesiyel ayakkabı veriliyor. O spesiyel ayakkabı dört hafta giyiyorsunuz ama o spesiyel ayakkabıyla beraber tam basa, basma imkanınız oluyor. Yani eskisi gibi alçıya alınması, bastonlarla gezmesi gerekmiyor artık. O sadece e, daha büyük olan ameliyatlere e, aittir. E, ve e, en fazla altı hafta e, giyme süreci oluyor o ayakkabıların. Ondan sonra bitiyor. Yalnız ameliyattan sonra olan, oluşan e, ayakta olan şişiklikler üç, dört, bazen beş ay sürebilir. O komple normaldir.
Anladım. Bir de şimdi ayak çok enteresan bir yapıya sahip. Yani kemik e, yoğunluğu noktasında, yani kemik kemik adedi çok fazla e, ve aynı zamanda kıkırdaklar da mevcut. Şimdi ayak parmağın ucundan bileğe kadar alırsak ayak ayağımızı anatomik olarak en zor, yani en kolaydan en zora kadarki operasyon e, nasıl işliyor? Çünkü kıkırdaklarda da sanırım e, operasyonlar gerçekleştirilebiliyor.
Bu soruyu cevaplandır, cevaplandırmak çok kolay. Ne kadar e, ayak ucundan ameliyat ederseniz o, o kadar komplikasyonlar düşük olur. Ne kadar daha çok ekleme doğru e, ameliyat ederseniz o, orada biyomekanik problemler oluşabilir. E, ama genelde e, uç kısmında, ayağın uç kısmında ameliyat ediliyor ve o yüzden komplikasyon e, ihtimali az oluyor. E, ve iyileşim süresini deyince ben bazen hastalar bana soru sorup e, iyileşim süreci ne kadar diye soruyorlar. Ben de onlara neyi demek istiyorsunuz, neyi kastediyorsunuz? Cilt ise iki üç haftanın içerisinde iyileşir. Ama kemik ise sekiz haftayı alır. Yani e, dokudan dokuya e, değişiyor iyileşim süreci.
Kıkırdaklardaki ile kemiğe ile kıkırdak arasındaki fark aynı mı oluyor?
Şimdi kıkırdak kemiklerin arasında olan bir dokudur. E, kemiklerin birbirlerine sürtmesini e, önleyen e, bir dokudur. Orada bir e, hasar olunca tabii ki o zaman biraz sıkıntılı yaşıyoruz. Çünkü kıkırdak regenerasyondan biraz zorluk çekmekte. Orada e, hasarın derecesine bağlı iyileşip iyileşmemesine. Dört tane derecemiz vardır tıpta. E, eğer derece düşükse o zaman iyileşim süreci tabii ki daha kısadır.
Bir de benim merak ettiğim, ayak operasyonlarında lokal anestezi mi uyguluyorsunuz yoksa genel anesteziyle mi e, operasyona e, giriliyor?
Ben genelde genel anesteziyle uyguluyorum. E, çünkü ben ameliyat esnasında en küçük e, hareketi e, götüremem çünkü. O büyük bir problem yaratabilir. İkincisi, hastaların sadece yani ayağı değil, bütün insan olarak görmek lazım. Ameliyat hastaları çok büyük bir stres altına sokuyor. Bu stresi onları almak gerekiyor. Dolayısıyla hastalar daha iyi ve daha bir pozitif e, şekilde e, ameliyat sonrasını, ameliyat yöntemlerini, ameliyat e, yani fiziksel te tedavisine olsun, iyileşim tedavisine olsun başlamakta.
Hı hı, evet. Eskiden sıradaki Almanca soruyu e, kontrol ederken e, ben benimle ilgili böyle merak ettiğim son bölümü e, e, söyleyeyim. Şimdi malum e, spordan dolayı da e, ayakta sorun, özellikle futbolcularda veya plaj e, futbolu da denilen de bir şey var. Onları izlerken mesela ben de futbolu çok oynadım ama böyle bir tedirginlikle izliyorum plaj futbolu oynayanları. E, o spor kaynaklı e, sorunlarda e, ayak ve bileği cerrahisinin önemi e, ne oluyor?
Şimdi e, iyi ki ne güzel bir soru Hüseyin Bey. E, ayak, yani futbol esnasında oluşmuş olan problemler genelde travmatoloji bölümüne düşer. Yani e, dış bir güç ile bir problem oluşmuş bir e, e, ağrılar, şikayetler. Benim e, şeyime, e, muayeneme bayağı çok e, futbolcu da geliyor. Hatta Champions League'lerden de geliyor. Evet. Ve onları bir ayrı bir grup olarak görmek lazım. Çünkü e, bu atletler, atletik e, sporcular e, birincisi en kısa zamanda iyileşim gerekiyor. Bunlar profesyonel. üç, dört, beş, altı ve yedi hafta çıkınca o zaman e, onların mesleki e, alanda bir büyük bir problem yaşıyorlar. Orada tabii ki e, geldiği ve hasar olduğu yerlerde o ameliyatsız, illaki ameliyatsız bir yöntemle e, iyileştirme ve yardım etme ön plandadır.
Benim sorularım şu an bitti. Ee, Ama belki kendi açımdan da bir soru sorabilirim. Çocuklarla ilgili e, ayak problemi yaşayan anneler veya ebeveynler nasıl size danışabilir?
Şimdi çocuk cerrahi ve çocuk ayak cerrahi yine bir ayrı bölüm oluyor. Ee, genelde ama problem, çocuklarda olan problemler düz taban problemidir. Yani yüzde doksanı düz taban problemleridir.
Yani böyle burası yuvarlak değil, böyle dümdüz mü oluyor?
Dümdüz oluyor, evet, e, ve içe doğru eğik.
Hı hı.
Bu, bu pro, yani bu on iki yaşına kadar bir problem değil. E, çünkü on iki yaşına kadar kendiliğinden düzelme imkanı var. Eğer düzelmediyse o zaman ayak astar dediğimiz, Einlage dediğimiz yön, e, tedaviyle yardımcı olunur. Eğer o yeterli olmazsa o zaman küçük ve minimal invazif bir ameliyat ile yardımcı olunabilir.
Yani e, çocuklar için veya genç e, yaştaki, buluğ çağındaki çocuklara gelişmiş olan ayağa da e, ameliyat uygulanabiliyor.
Uygulanabilir, evet, gerekir.
Çok teşekkürler.
Bölümümüzün sonuna yavaş yavaş geliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, toparlamak gerekirse son e, sorulardan bir tanesi. Şimdi biz genelde hashtag estetik ve sağlık programımızda malum Türkiye'deki sağlık e, sektörünü veya sağlık turizminde birazcık da köprü e, niteliğinde olmaktan dolayı da e, böyle bir e, misyonumuz var programın içerisindeki e, az önce de siz de takip ettiğiniz Türkiye'den konuklarımız da var. Fakat bazı alanlar var ki e, onlar da e, su götürmez bir gerçek ki e, uzmanları ve e, ilgili kişilerle olması gerekiyor. O yüzden de Türkiye'de yapılamayan birçok e, cerrahi operasyon yurt dışında yapılıyor. Bununla ilgili de benim öz araştırmalarımdan bir tanesi de sizin bu alanda ayak ve ayak bileği cerrahisinde Almanya'nın e, önde gelen e, cerrahlarından e, olduğunuz. Bunu da Türk kanalında Türkçe olarak <laughs> seslendirmek e, istiyorum. Bu noktada tersine turizm, yani Türkiye'den veya Türkiye Cumhuriyetlerden e, size nasıl ulaşabilirler? Ve e, bu e, Almanya'daki e, ayak cerrahi e, sektöründeki şu andaki ivme e, ne durumda e, Avrupa Birliği e, açısından? E, onunla ilgili genel bir bilgi verirseniz biz de memnun oluruz.
Ben yani Almanya'da çalışmış olmuş olduğum ayak cerrahı olarak bunu söyleyebilirim. Benden hariç çok başka meslektaşlarım var ayak cerrahı olarak. Ve hep, onlar hepsi başarılı. Türkiye'de de başarılı arkadaşlarımız var ayak cerrahı bölümünde. Estetik ayak cerrahı gelince durum değişebiliyor. O Türkiye'de pek daha oturmuş değil. Almanya'da bir kere oturmuş değil. Türkiye'de de oturmuş değil.
Onlar benimle temasa girmesi için benim sekreterim ve sağ kolum Pınar'ımı arayarak bir randevu isteyerek ön bilgileri alabilirler.
Ya da e, sosyal medya hesaplarından Footdoc e, Adem Erdoğan olarak daha hızlı bir e,
Evet. Instagram'da Footdoc Adem Erdoğan, e, Facebook'ta Fußchirurgie Adem Erdoğan e, arayarak beni bulurlar.
hızlı bir şekilde bulabilirler. Peki e, yine dediğim gibi Türkiye'den e, uzak, e, Almanya'dan e, Türkiye'ye e, ekranlarından e, Türkiye'yi herhangi bir şekilde söylemek isterseniz kamera size bakıyor şu anda.
Son sözüm.
Evet, buyurun.
<laughs> Ya ben çok fazla daha diyeceğim bir şey yok. Sadece bunu söylemek istiyorum. Şu an televizyon önünde annem vardır. Benim bugünkü bu yere getiren, doktor olmamı sağlayan, gece gündüz uyumadan evden işe koşan, işten eve koşan anneme buradan selamımı sunuyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Minnettarım sana anne. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Evet, bu sıcak mesajınızdan ve sohbetinizden dolayı ve vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biz, biz de sizin e, sayenizde e, kendi e, annelerimize e, buradan e, öpücükler e, gönderiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bakalım hashtag estetik ve sağlık bir sonraki bölümde hangi konu ve konularla karşımıza gelecek? Almanya'dan yayınlanan tek sağlık programı Hashtag Estetik ve Sağlık'ta bu hafta. Güzellik bazen sabır gerektirse de bazen çok hızlı etkiler de istenebiliyor. Peki hızlı güzellik mümkün mü? Medikal estetik hekimi Nuran Şahin, medikal estetiğe dair tüm detaylarla evlerinize konuk olacak. Hepsi ve daha fazlası az sonra Hashtag Estetik ve Sağlık'ta.